Evet, Kekik'teyiz. İşletmecileriyle beraberiz. Kekik nerede? Cunda eski yoldan giderken hemen sağda Aşiyan Pansiyonu geçince çok güzel bir yer. Çimler içinde, ağaçlar içinde. Evet efendim, sizleri tanıyalım.
Murat Odunlu.
Siz beraber işletiyorsunuz burayı.
Özgür Batakbaşı.
Evet, beraber işletiyoruz.
Peki Kekik'te neler var? Hangi hizmetler var?
Kekik'te sabah serpme kahvaltıyla başlıyoruz. Öğleden sonra aparatif, akşam da ızgara tarzı ve steak menümüzle Ayvalık halkımızın ve misafirlerimizin hizmetinizdeyiz.
Kaçta açılır, kaçta kapanır?
Ee, sabah sekiz sekiz buçuk gibi hizmete giriyoruz. Akşam bir, iki. Yani müşterimizin aynen durumuna göre işte e, steak menümüz falan saat on on bire kadar devam ediyor.
Müşterinin durumuna göre.
Gerçekten diyorsa et yiyecekler.
Aynen. Buraya bekliyoruz.
Kahvaltı nasıl? Ne çeşit? Fiyat belli mi?
Kahvaltıda serpme kahvaltı yapıyoruz. Bayağı yani iddialı olduğumuzu düşünüyoruz kahvaltıda da.
Hı hı.
Fiyatımız da gayet uygun, yirmi beş T L.
Tamam, güzel.
Aynen.
Burada denize girebiliyor mu insanlar? Öyle bir imkan var mı?
Bu sene itibariyle denize giriş yok ama önümüzdeki yıllarda iskele
Ama önümüzdeki sene bir şeyler ayarlayacaksınız.
Aynen öyle.
Park derdimiz yok değil mi?
yapmayı düşünüyoruz.
Parkımız var.
Evet, parkımız var.
Otopark. Peki size ulaşmak isteyenler?
Instagram adresimiz cunda nokta kekik. Facebook adresimiz de cunda nokta kekik.
Facebook cunda nokta kekik. Telefon numarası alabilir miyiz? Belki gelmek isterler. Hani rezervasyon.
Rezervasyon yaptılar.
beş yüz kırk dört beş yüz altmış yetmiş üç kırk.
beş yüz otuz iki yüz yetmiş yedi elli sekiz altmış bir. Bize buradan ulaşın.
Biz çok beğendik. Sizin de denemenizi tavsiye ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Buradayım.
Mükemmel. Biliyorsunuz aşçınızı, ustalarınızı biliyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Mükemmel. Bu artık bundan sonra siz burada göreceğiz.
Buradan sonra buradayız. Evet, çok çok güzel.
Menümüz sağlam mı efendim?
Bekleriz herkesi.
Evet.
İddialıyız.
Bu akşam burada efendim.
Evet.
Et çeşitlerimiz var değil mi?
Var, steak menümüz var. Özel.
Bir bakacağım akşam menüye efendim.
Tabii bekleriz efendim.
Çok mersi, teşekkürler. Sağ olun.
Evet, sağ olun.
İstanbul'dan geldiniz. Şu an İstanbul'dan geliyorsunuz. Evet. Nasıl buldunuz burası? Yeni açıldı abi. Bugün ilk gün.
Valla ben çok memnun kaldım. Çok güzel.
Siz bu işi yapıyorsunuz değil mi herhalde?
Biz de bu işi yapıyoruz. Sunumlar falan harikaydı.
Sunumlar güzel, mükemmel.
Her şey çok lezzetli ve doğal. Ev yapımı galiba.
En güzel olayı nedir burada şu an?
Deniz, manzara, lezzet,
İşte bu. İşte bu. Şu an dışarıdan ses gelmiyor, mükemmel.
Temiz hava.
hepsi bir arada.
Zeytin ağacımız var, deniz var.
Zeytinler.
Daha ne oldu? Kazlar karşımızda.
Değil mi?
Var.
<laughs>
Kahvaltı yirmi beş lira. Süper bir kahvaltı var.
yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Kesinlikle. Ben kırk T L'ye veriyorum yani.
Herkesi bekliyoruz.
Gayet güzel.
Wow, çok iyi. Burada yirmi beş lira bütün Ayvalıklara duyurulur. Evet, yarın bayramın ilk günü. Evet, bakalım nasıl olacak. Biz de iddiaya girdik. Yarın burası diyoruz, hınca hınç olacak diyoruz.
<laughs> Kesinlikle de olacak.
Çok mersi.
Biz çok yer gez geçtik ve burada konaklamaya karar verdik. Yeni açılmış bilmiyorduk. Çok da memnun kaldık. Ellerine sağlık.
Çok mersi efendim. Teşekkürler.
İşletmeciyi tebrik ediyorum.
Harikasınız. Ayvalık'a hoş geldiniz.
Merhabalar.
İstanbul'dan geliyorsunuz.
Sağ olun. Evet.
Evet, nasıl efendim? Ortam nasıl? Kısa bir yorumunuzu alayım.
Ortam çok güzel, sakin, deniz kenarında, huzurlu, e, keyifli bir kahvaltı için gayet güzel bir yer.
İşte bu. Yani siz İstanbul'a geliyorsunuz, keşfediyorsunuz. Ayvalık'tan burası keşfedemiyorlar. Olay bu. Nedir? Eksik ne?
Kesinlikle katılıyorum. Eksik reklamdır bence.
Evet, o da biz yapıyoruz. Ayvalık Magazin olarak yapacağız.
Reklam eksik. Evet, inşallah.
Puan üstünden on üstünden kaç verirsiniz?
on üzerinden kesinlikle on şu anda. Huzur olarak, kahvaltı olarak e, ve ilgi alaka olarak on.
Wow, çok iyi be. Süpersin. Benden iyi. Ben dokuz buçuk verdim hocam.
Ben on veriyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Hanımefendi, yorumunuzu yaptınız.
Biz teşekkür ederiz.
Fıstık beğendin mi?
Evet.
Denize girecek misin yarın?
Gireceğim.
Çok güzel.
Efendim hoş geldiniz. Kekiği nasıl buldunuz?
Memnun kaldık.
on üstünden
Güzeldi. on üstünden sekiz.
sekiz iki puan kırdı yenge hanım.
Siz efendim?
Ben de memnun kaldım. Gayet güzel.
Teşekkürler.
Harika, çok güzel, mükemmel.
Çok güzel, çok beğendim.
Yani o
Kahvaltı nasıldı?
Güzel.
Muharika.
Güzel.
on üstünden.
Dokuz buçuk veririz. <laughs>
<laughs> Siz efendim?
Şey, gelişmeye açık diye. <laughs>
<laughs>
Siz nasıl buldunuz?
Ya sağ olsunlar, teşekkür ettim vallahi. Ellerine sağlık hepsinin.
Kahvaltı güzel.
Süper. Hı hı.
Teşekkür ederiz, sağ olun.